Herkese merhaba değerli izleyenler. Kitaplık programıyla karşınızdayız. Bugün yine çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz var. Eski AK Parti İl Başkanı Sayın Zihni Çalışkan. Zihni Bey ile bugün kitapları konuşacağız. Kitaplarla arası nasıl? Bu yoğunlukta kitap okumaya vakit bulabiliyor mu? Bugün böyle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz kendisiyle. Hoş geldiniz programımıza.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepimize iyi yayınlar diliyorum. Beni misafir ettiğiniz için de minnetlerimi ifade etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi bir yayın diliyorum ben de.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Zihni Bey, hemen ilk soruyla başlayalım. Nasıl kitaplarla aranız?
Evet, tabii şimdi böyle kitapların güzel güzel sıra sıra raflarda duruyor olması insana yetmiyor. Kitapları alıp okumak, onlardan anlam çıkartmak, yorum katmak ve daha önce buna ilişkin düşünceleri kendi nefsinize, idrakınıza, yorumunuza bağlı olarak hayata geçirmek önemli. Kitaplar aramız nasıl? Kitaplar aramız beklenenden düşük. Aslında çok daha iyi olmasını bekliyoruz. Umut ediyorum bundan sonra emeklilik sürecinde, siyasal emeklilik sürecinde çok daha fazla kitap okuma fırsatı buluruz. Kitap okumayı seviyorum, zaman ayırmayı seviyorum ama mümkün olunca daha akşamları oluyor. Biz okumaktan hiç vazgeçmiyoruz ama bizim mesleki anlamda okumalar yoğun oluyor. Mesleki anlamda okumalar çok kıymetli ama bunun dışında edebi yönü olan bizim kendi inanç değerlerimize, yaşamımıza, umutlarımıza, hayallerimize hitap eden yazarları, şairleri okumak da çok kıymetli. Fırsat buldukça okuyorum ama daha fazla fırsat bulmam gerektiğini düşünüyorum.
Evet, aslında onu da soracaktım. Sonuçta hani siyasette aktif bir isimsiniz. Yani avukatsınız aynı zamanda. Yani bu günlük hayatın yoğunluğunda böyle o kitap okumaya vakit ayırabiliyor musunuz ya da nasıl ayırıyorsunuz?
Şimdi daha çok ayırabiliyorum. Daha önce bu nispette ayırmak mümkün değildi. Çünkü sabah saat 9'dan gece saat 11-12'ye kadar siyasal programlar devam ediyordu. Ama gerek gençlik dönemimizde gerekse işte son bir yıldır nispeten daha fırsat bulup okumak mümkün oluyor. Ben herkese okumayı tavsiye ediyorum. Çünkü hem kelime haznesinin artması anlamında, hayal dünyasının gelişmesi anlamında özellikle genç kardeşlerimize mutlak her fırsat bulduklarında kitap okumalarını öneriyorum. İstanbul'da yaşarken tramvayda dahi bir şeyler okumayı adet edinmiştim. Bu zaman geçtikçe, yaş ilerledikçe belki biraz daha konforlu alanlarda kitap okumaya neden oluyor ama her fırsat bulduğunda okumak lazım, okumamız lazım. Ben de fırsat buldukça okumaya çalışıyorum ama yeterli olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Peki Zihni Bey, böyle sizi etkileyen yazar ya da yazarlar var mı? Böyle sevdiğiniz.
Tabii özellikle şiir alanında Necip Fazıl'dan etkilenmemek mümkün değil. Yine yazarlar içerisinde Sabahattin Ali'nin kitapları bizim için kıymetli. Son dönemde Falih Rıfkı Atay'ın Atatürk'ü anlattığı, kendi izlenimlerinden doğan Atatürk'ü anlattığı Çankaya'sına başladım.
Mesela Çankaya'yı özellikle o dönemi anlama, farklı bir bakış açısı getirme anlamında herkese tavsiye edebilirim. Önemli olan zaten farklı düşüncel yapılardan, farklı kalemlerden okuyarak, meseleyi yorumlayarak bir çizgi oluşturabilmek. Bu anlamda hem siyasete katkı sağlaması anlamında ben Çankaya kitabını önemsiyor ve tavsiye ediyorum. Bu arada yine Soner Yalçın'ın Teşkilat'ın İki Silahşörü'nü okudum. İlginç de bir kitap. Açıkçası Yakup Cemil'in hayatını torunuyla birlikte eş zamanlı anlatan bir kitap. Bu tabii farklı, yani okumaları arttırma anlamında söyleyeceğimiz kitap ama az önce söylediğim gibi Çankaya bu anlamda tavsiye edebileceğimiz kitaplardan bir tanesi. Bir tık belki kalın olabilir ama okudukça sürükleyiciliği artıyor.
Peki başkanım, siz ilk okuduğunuz kitabı hatırlıyor musunuz?
Çocukluğumda Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'ydu okuduğum ilk kitap. Önemliydi. Gençlik yıllarımda herhalde 15-16 yaşında falandı. Nutuk okudum yani bu kıymetli. Tabii o zamanlar edebiyat hocalarımızın vermiş olduğu ödevlerle bunları okuyorduk ama süreç içerisinde bunların ne kadar kıymetli olduğu, okumaların ne kadar çeşitlendirilmesi gerektiğini de idrak ettik. Açıkçası ben okuyanı da kitap seveni de seviyorum. Kitap sevmek çok kıymetli. Şimdi mesele biraz teknolojik boyutta iPad'lerle okumaya dönüştü ama kitap almak, kitapçıya gitmek insanı her yönüyle rahatlatıyor.
Peki başkanım, böyle bazen insanlar böyle hani okurken kitapların altını çizmeyi çok sever. Ama kimisi de tam tersidir. Hani böyle daha böyle temizdir. Hani böyle çok dokunmayı sevmez böyle. Hani siz böyle kitapların altını çiziyor musunuz?
Ben kurşun kalemle çizerim.
Böyle notlar alıyor musunuz?
Kurşun kalemle kitapların altını çizerim. Bütün okuduğum kitaplarda aynı şey. Kesinlikle tükenmez kalem veya başka bir renk kalem kullanmam ama siyah kurşun kalemle kitapların altını çizmesini severim. Çünkü onlar insanların hayatına değer katan, anlam yükleyen ifadeleri barındırıyor. Kitabın özü, tabii ki bunların bugün teknolojik anlamda özetleri olanlar da var ama sizin kendi çıkarımlarınızı sağlama anlamında kıymetli. O yüzden ben de biraz temizliğin ötesinde altını çizerek yaparım.
Evet, ben de hep böyle okurum kitaplarımı.
Bu biraz okul döneminden de kalan alışkanlık. Çok kıymetli bir şey. Altını böyle kurşun kalemle çizerim. Hatta notlarımı tutarken de kurşun kalemle tutarım. Yani üzerine not alırken de kurşun kalemle alırım. Hala kurşun kalem kullanmayı, ama bu şöyle bir şey değil. Yani ağaç kurşun kalem değil de artık teknolojiye ilişkin o teknolojik kurşun kalemleri de kullanıyorum. Kurşun kalemle yazar, kurşun kalemle çizerim.
Bir kütüphaneniz var mı Zihni Bey sizin de? Yani böyle kitaplarınıza böyle sıkı sıkı sahip çıkıyor musunuz?
Var.
Takip ediyor musunuz birine verdiğinizde?
İnanın işte takip etmek bazen mümkün olmuyor ama takip etmeyi seviyorum. Çünkü kitaplarıma sahip çıkmayı da seviyorum. Bu kitapları bizden sonra evlatlarımız da aynı şekilde okuyor. Kızım da mesela kitap okumayı çok sever. Bazen onun okuduklarını ben alıyorum. Benim okuduklarımı o alıyor. Mesela Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını ben kızımdan almıştım. Önce o okudu. Kitap değişmeyi de kıymetli buluyorum.
Ama tabii bu bizim daha çok zaman ayırmamız gereken bir alan. Bir tık eksik olduğumuzu görüyorum. O alanı da kapatmamız lazım. Bu arada işte insanın kendini geliştirmesini, değiştirmesini, dönüştürmesini, donanmasının yaşı yok. Bunu her daim devam ettirmek lazım.
Zihni Bey, siz <clears throat> hani hem sivil toplumda, siyasette çok aktif bir insansınız. Yani uzun yıllardır da hani bu yoğunluğunuz devam ediyor. Şimdi kitap okumayı da seven bir insansınız. Yani sizin bu kitap okuma alışkanlığınız sizin hani gerek siyasette gerek böyle sivil toplum örgütlerindeki çalışmalarınızı etkiledi mi ya da nasıl etkiledi?
Şöyle olumlu etkiledi. Niye olumlu etkiledi? Bazen arkadaşlarla konuşurken bana hep şunu söylerdi. Sen doğaçlama konuş. Yani bir metne bağlı kalma. Önüne ne geliyorsa bunu günün anlam ve önemi içerisinde aktarmaya devam et. Çünkü o zaman daha anlamlı ifadeler, tabii güncel konuları bir iki araya serpiştirmek kıymetli. Doğaçlama konuşurken kitaplardan aldığınız feyiz, bilgi birikimi ve sözsel anlatımlar sizin aktarımınıza kolaylık, toplumsal ilişkinize de imkan sağlıyor. Fazlasıyla imkan sağlıyor. Bu kıymetli. Kelime dağarcığınız geliştiği, hitabetinizin geliştiği bir sonuç doğuruyor. Siyasetçi için de ben bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bunun faydasını da çok gördüm açıkçası.
Peki Zihni Bey, şu an İnsancıl'dayız. Siz bize buradan bir kitap tavsiye etseydiniz okumamız için hangisini tavsiye ederdiniz?
Az önce aslında üzerinden geçtik ama yani ben Çankaya'yı ısrarla tavsiye ediyorum. Kendim de okumaya hala devam ediyorum. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sını tavsiye ediyorum. Siz az önce konuşurken çok önceden okuduğunuzu söylediniz. Güzel bir şey. Onu tavsiye ediyorum. Tabii şiir kitapları da yine bizim aynı şekilde Cahit Zarifoğlu'nun şiir kitaplarını ben arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Tabii bu çeşitlilik içerisinde her bir maneviyata, her bir düşünsel hayata hitap eden çok değişik kitaplar. Hele insancılda bu çok çok daha fazla. Bildiğim kadarıyla kitap değişimi, iadesi falan da yapıyorlar. Bu çok güzel bir kültür. Türkiye'de gelişerek devam etmesi gereken bir kültür. Söylediğim gibi bunları tavsiye edebilirim. Çeşitlendirebiliriz, daha fazla çeşitlendirebiliriz ama özellikle işte Cemal Süreyya diyebiliriz şiir kitabı anlamında. Derinliği olan, her kesime hitap edebilen şiir kitapları anlamında kıymetli.
Peki başkanım, ileride kitap yazmayı düşünüyor musunuz? Burada belki sizi kitabınızı imzalarken görür müyüz?
Ya bu çok ayrı bir alan. Muhtemelen bizimki notlar niteliğinde olabilir. Bir kitaba dönüşeceğini düşünmüyorum. Çünkü orası hem çok daha fazla zaman ayırmayı, emeği, çok yoğun emek sarf etmeyi gerektiriyor. Böyle çala kalem yazılacak şeyler değil. O yüzden bizim yazarlarımız, şairlerimiz bizim için çok kıymetli. Bunu yapmayı isterim ama ne ölçüde beceririz bunu biraz zaman gösterir. Şimdi yaklaşık bir yıldır siyasi emeklilik sürecini yaşıyoruz. Bu da çok kıymetliymiş çünkü geçtiğimiz 5 yıl içerisinde özellikle çok yoğun bir siyaset arenası vardı bizim için. Bugün biraz daha Kitap okumak, kendini geliştirmek. İşte ben İngilizce kısmını biraz daha bu süreçte değiştirip dönüştürüp geliştiriyorum. Online ders alıyorum. Geliştirmek lazım. Bu çocuklarıma da katkı sağlıyor. Onlar da bizdeki bu yönelimi görünce bir tık daha adaptasyonları yükseliyor.
Evet, tabii anne baba kitap okuyunca çocuk da ister istemez aslında o şekilde şekilleniyor.
Evet.
O çok önemli bence de.
Çocuk okuyunca da bazen anne baba etkileniyor bundan. Ben kızımdan çok etkileniyorum.
Karşılıklı.
Kızım iyi kitap okuyor.
Zihni Bey, tabii az önce konuştuk, programın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama önünüzde Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiiri var. Biz de sizden rica etmiştik bize bir şiir okur musunuz diye.
Evet.
İsterseniz siz bu şiiri okuyun, sonra programımızı kapatalım. Böyle kapanışı bu şekilde yapalım.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Çok teşekkür ederiz Zihni Bey. Çok sağ olun.
Oldu galiba.
Evet, çok çok güzel oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu işte hissederek mesela bunu yazmış. İşte aşk. Yani hissetmiş. Bu çok kıymetli bir şey. Bu adamların dünyasını tahayyül etmek çok zor. Yani ne yaşadı? Şimdi bir bakıyorsun vatana ilişkin yazdığı şiiri sevgiliye okusan aynı anlamı ifade ediyor. Öyle yazmış.
Evet değerli izleyenler, Kitaplık programının sonuna geldik. Bugün konuğumuz AK Parti eski İl Başkanı Sayın Zihni Çalışkan'dı. Bizlere Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiirini okudu. Farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.